Evet efendim, hafta içinde yine sosyal medya hesabımdan bana yazdınız. En çok sıvı yüz germe ile ilgili merak ettiklerinizi sordunuz. Ama öncelikle size bir duyuru yapmak istiyorum. Nedir bu? Pazartesi günü Instagram hesabımda Şebnem Demir Official hesabında postun altına, önce bu tabii ki hesabı takip etmeniz gerekiyor. Ardından postun altına 3 arkadaşını etiketleyen bir şanslı takipçime sıvı yüz germe uygulamasını hediye etmek istiyorum. Bu benden sizlere bir bayram hediyesi olsun istiyorum. Bunun için takipte kalın efendim. Kısa bir reklam aramız var. Sonrasında sıvı yüz germe uygulamasını ve tüm detaylarını konuşacağız. Hiçbir yere ayrılmayalım lütfen. Evet efendim, geldik hepinizin çok merak ettiği sıvı yüz germe uygulamasına. Nedir bu uygulama? Öncelikle son dönemin trend uygulamalarından biridir diyebiliriz. Ameliyatsız, ağrısız, acısız, oldukça konforlu bir işlem hali. Cildinizle uyumlu olan hyaluronik asit bazlı dolgu maddelerinin ve vitaminlerin özel formüllerle ihtiyaç içindeki olan bölgelere cilt altına enjekte edilme işlemidir aslında sıvı yüz germe. Bizim de çok tercih ettiğimiz, bütün birçok hekimin çok tercih ettiği yöntemlerden biri. Öncelikle ağrısız ve acısız bir yöntemdir. Kimler buna ihtiyaç duyar? Buna en çok ihtiyacı biliyorsunuz ki 25'li yaşlardan itibaren cildimizdeki kolajen miktarımız azalmaya başlıyor. Kolajen azalınca ne oluyor? Tabii ki yer çekimine yenik düşüyoruz sevgili ekran başındaki izleyiciler. Elmacık kemiklerimiz aşağıya doğru iniyor. Çene ovalimiz o netliğini kaybediyor. Nazolabiyal çizgilerimiz oluşuyor. Ve biz kendimizi aynaya baktığımızda daha yorgun, daha pesimist, daha uykusuz ve mutsuz görüyoruz. İşte kendisinde bu şikayetleri gören 30'lu yaşlardan itibaren kadın ve erkek tüm danışanlara uygulanabilir sıvı yüz germe. Dediğim gibi son derece ağrısız ve acısız bir uygulamadır. Öncelikle cildiniz bir anestezi kremiyle uyuşturulur ve mutlaka uzman hekimlerin yapması gereken bir uygulama. Bunun altını çizmek istiyorum. Alanında uzman plastik cerrah olabilir, dermatolog olabilir veya medikal estetik hekiminin yapması gereken bir uygulamadır. Cildiniz uyuştuktan sonra ihtiyaç olan bölgelere, bu kadınlarda 7 ayrı bölge, erkeklerde de 9 ayrı bölgedir diyebiliriz. Bu özel formüller cildinize enjekte edilir ve ortalama siz 20 dakika içinde 8 yaş kadar gençleşebilirsiniz. En güzel tarafı uygulamanın, benim de en çok sevdiğim tarafı aslında hemen kendi konfor alanınıza geri dönmeniz. Yani uygulamayı yaptırdıktan sonra çıkıp bir banka memuresiyseniz öğle yemeğinden sonra tekrar işinizin başına geri dönebilirsiniz. Kalıcılık süresine gelince kişiden kişiye değişkenlik göstermekle birlikte ortalama 18 ila 24 aydır diyebiliriz sıvı yüz germe uygulaması için. Şimdi reklamın başında size ne demiştim? Programlarımızı takip eden sevgili izleyenler, öncelikle bir duyuru yapmıştım, siz de hatırlarsınız. Pazartesi günü Instagram hesabımdan Şebnem Demir Official paylaşacağım sıvı yüz germe ile ilgili postun altına 3 arkadaşını etiketleyen şanslı bir takipçime sıvı yüz germe uygulaması hediye etmek istiyorum. Ben bu benden sizlere bir bayram hediyesi olsun istiyorum. Yine çok keyifli bir programdı. Eminim sizler için de öyledir. Önümüzdeki hafta saatlerimiz 11'i gösterdiğinde tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın ve sevgiyle kalın efendim.